Merhaba arkadaşlar, yeni bir Plants vs. Zombies bölümüne hoş geldiniz. Adventure'a kaldığımız yerden devam etmeden önce tabii ki Zen Garden'ımıza bir bakalım. Stinky uykuya daldı. Üstüne tıkla uyandır diyor. Tamam. Şimdi kaç paramız olduğuna bir bakayım. Önceki videoya baktım. Önceki videodan bu yana hiç para kazanmamışız. Tabii ki iyiye işaret değil. Aha, artık ben tıklamıyor muyum? Edit'i nasıl yapacağım Stinky? Hepsini sen toplayacaksan. Neyse, en azından biz oyundayken toplar diye umuyorum bir şeyler. Bakalım, belki şimdi biz oyundayken Stinky bir şeyler yapar. Ama biz oyunda değilken hiçbir şey toplamamış. Hemen ispiyonlayayım. Bir de şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Üstüne gelince şurada yazıyormuş. Ben bu ikinci altın olan ödülü almak için oyunu ikinci kez bitirmemiz gerekiyor sanıyordum. Ama aslında öyle değilmiş. Diyor ki bütün mini game'leri bitir, bütün puzzle'ları bitir. Bir de şuradaki 8 tane survival'ı bitir diyor. Altın olan ödülü almak için. Ben Adventure'ı ikinci kez bitirmemiz gerekiyor sanıyordum. Ama Adventure'ı ikinci kez oynamamız da boşuna değilmiş. Çünkü buradaki açılmayan zombi Adventure'ı ikinci kez oynarken geliyormuş. Yani hedefleri birazcık karıştırmış olsak da kullandığımız yol gene aynı olacak herhalde. Neyse, çok daha oyalanmadan başlayalım. Oo, beleş mantar. Geceye geçmişiz. Şu mantarla bence işi çözeriz. Hipnoz da alalım. Bundan da alalım. Bir de bomba alalım. Squash almamış olduk. Sıkıntı olmaz ya. Böyle takılalım. Aa, şey çıktığını unuttum. Mezarlık olduğunu tabii unutmuşum ben.
The zombies are coming.
Mayına da gerek yokmuş aslında da. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Hiçbir şeye gerek olmayacak gibi. Tank koysam mı? Şeylerden kurtulamadığım için tank da çok güvenli olmuyor. Mezar taşlarından. Ha, zaten taş almamışım. Aklımda taş alırım diyordum da.
Tamam ya, olayımız budur. Evet, sıkıntı yok. Bu sefer hızlı yükselmeye başladılar. Şöyle fena olmayız bence ya.
The zombies are coming.
Şimdi bundan sonra sis gelecek değil mi bir ara? Sisle de uğraşasım hiç yok ya. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu arkadaşa ne yapacağız? İyi. Çözdük böyle. Mısır'a gerek var mıydı ondan bile emin değilim.
Kova zombiyle uğraşasım yok diye bomba attım. Hemen bir tane daha geldi sağ olsun. Kova zombilere gücümüz çok yetmiyor. Çok zarar vere vere geliyorlar. Kovalara hipnoz atarım gibi bir düşüncem vardı da o da çok saçma. Şimdi ben burada kovayı nasıl tutturayım yani? Buraya atsam hangisini yiyeceği belli değil. Sıkıntı oldu ya. Akşam işini daha çözemedik. Oo, çikolata. Stinky'ye verip hızlı hareket etmesini sağlayabiliyormuşuz. Peki. Oyunu açık bırakmam mı lazım? Onu tam anlayamadım ama gerekirse bırakırım yani çikolatasını verip. İşler sıkıntı gördüğünüz üzere.
Çok yakın geçtik ya. Yani adamlar yiye yiye geldi, birazcık can sıkıcıydı sanki. Nasıl bir şey yapsak bilemedim. Burada ne yapacağımız daha net gibi. Kapı zombi olduğu için tanklarımızdan koymamız gerekecek. Önüne aslında bir tane taş koysam daha rahatlarım. İki de bomba alayım, ne yapayım. Evet, Zen Garden'ım için bitki. En sevdiğim uyarı. Tam da tankları nereye yerleştirsem diye düşünüyordum. İyi denk geldi. Tamam, ben bu kadar planlamıştım. Son olarak şu mezar taşlarından da kurtulalım. Evet, hazırız. Walnutlarımız bayağı zarar gördü ama yenilecek vakit yok.
Şimdi zaten bombala falan atabiliriz. Zor duruma düşersek. Hatta direkt atsak mı? Atalım olacak. Güzel. Çok fazla ama güneş alamadığımız için yine de zorlandık. Şunlar garanti gibi zaten. Yanına ne alabiliriz? Bir tane bomba alsak. Bir de uzun menzilli bir şey alsak fena olmaz. Diken alsam nasıl olur? Bir diken bir bomba yapayım ben ya. Ama kiraz yapayım çünkü diken koyacaksam öndeki mekanlara ihtiyacım var. Şöyle bir deneyelim. Mezar taşları da iyice artık yaklaşmaya başladı.
Zombies are coming.
Evet, yazı turayı kazandık.
Brains. Brains.
Aslında bir öne koymak istiyordum şeyi ama
Brains.
yalnız bu çok sıkıntı oldu. Alabilecek miyiz bu atlet zombiyi yoksa bir bal şeyimiz, su kabağımız harcanacak mı? Aldık. Şimdi buralar çok kalabalık ya. Mezar taşları sıkıntı yaratıyor.
Brains.
Tamam. Bu atleti alabildiğimizi zaten görmüştük. Zaten 3 bayrak. Yeterince zamanımız olacak her yeri temizlemek için. Atlet zombi oradan gelmesi iyiydi. Bir bomba atalım. <gasps> Vuramadım. Yazık oldu. Ya yine aynı yerden geliyor ya.
Çok şanssız oldu. Buradan geliyor. Önüne de bir şey koyamıyorum. Gerçi koyabilirdim herhalde de. Ben fark edene kadar mezar taşına koymam gerekiyor yani. Şuraya koysam geçmiş oluyor. Tamam. Her yerde iyiyiz gibi. Şurayı yenileyeceğim. Şu şekilde. Alt tarafta biraz sıkıntı olmuş ama cooldown'um yetmedi. Şuralara da diken koymaya başlayalım. Savunmamızın artık son aşaması olarak. Tamam. Şuraya da koyduk mu tolnatı? Güzel. Savunmamız tamamlanmıştır. Papatya alsaydım koyardım buralara. Hiç yerim yokmuş. Güzel. Savunmayı bitirdik son anda ve bölümü de geçtik. Tamam. Şunu oynadım mı hiç diyor. Bunu oynadık. 2'nin 5'i böyleymiş. Ha, son bölüme gelmişiz.
Are coming.
Mini game olarak bunu oynamıştık hatırlarsanız. Evet, burada da konuşacak çok bir şey yok. Bence mezar taşı, yani şey şu mezar taşı yiyici dışında bir şey koymak mantıksız. Onun dışında da zombilerin kafasına vuruyorum arkadaşlar. Yani bomba falan kullanacak düzeye gelmek için ne bileyim ters elinizle oynamanız, arada gözünüzü kapatmanız falan lazım herhalde. Bir de şey var zaten. Ya mesela diyelim çok sert geliyorlar. Her türlü kafalarına birkaç tane vurmak bomba alıp koymaktan daha hızlı bence. Çünkü elimi bombaya çıkaracağım, bombayı indireceğim, buraya koyacağım. Zombiler de hızlı geliyor, onu da ayarlayacağım. Onun yerine kafasına 2-3 tane vursan ölüyor zaten zombi. Evet, bu bölüme geçmeyelim artık. 2'nin 6'sı olduğu için her videoya 5 tane oynama şeyimizi bozmayalım. Onun dışında bakayım söylemek istediğim bir şey var mı? Ha, yeni bitkimiz vardı, ona da bakalım. Bakalım ne çıkacak. Bu arkadaş da yine uykuya dalmış. Çikolata buradan alınabiliyor mu? Çikolatayı herhalde oyundan kazanmamız gerekiyor sadece. Yoksa alamıyoruz. Ben bir ara oyunu açık bırakmayı deneyeyim ya. Tam burada bırakacağım mesela. Alta atacağım oyunu. Zaten bu oyunun harcadığı şeyden, bellekten zarar gelmez diye umuyorum. Dizi mi izliyorsun, film mi izliyorsun? Alta bunu aç koy. Bu arkadaş uyumasın yeter. Bölüm aralarında kontrol edelim. Ne zaman uyuyor bilmiyorum. Ama bu ekrandan gidince biz uyuyor olabilir bence. Gayet mantıklı öyle olması.
Oo, bir mantar daha geldi. Yoksa artık mantar şeyini almamız mı gerekiyor? Mantar mekanını. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.
I like a tricycle.